Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Windows onu inceleyeceğim. Windows on Technical Preview. Deneme sürümü olduğu için sanal makineye yükledim. Sizin de sanal makineye yüklemenizi tavsiye ederim. Çünkü daha deneme sürümü olduğu için birçok program uyumsuzlukları, sürücü uyumsuzlukları falan olacaktır. Şuradan örnek vereyim. Daha buna bile Oracle V M sürücülerini yükleyemedim. Yani Guest Addition denen şu şeyi yükleyemedim. Ekran kartı sürücüsünü falan. sekiz bir tabanında yüklediğim için, yani Windows sekiz bir tabanında yüklediğim için herhalde öyle oldu. Maksimum Windows sekiz bir destekliyor Oracle. Mecbur sekiz bir tabanının üzerine yükledik. otuz iki bit. İki tane İngilizce ve Portekizce, Çince olmak üzere dört dilden oluşmakta. İki tane İngilizce dediğim bir Birleşik Krallık, bir de normal bildiğimiz İngilizce var. Amerikan İngilizcesi diyorlar herhalde. Neyse, şifremi yazıyorum. Değişiklik açısından çok değişiklik görmedim. Zaten deneme sürümü. İleriki sürümlerde biraz daha yenilik eklenecek diye umuyorum. Evet, Windows açılınca bu yenilikleri göreceğiz. Windows'tan neler eksildi, ne eklendi. Onların hepsini bir göreceğiz. Evet. Windows'umuz açıldı. Biraz kasabilir çünkü Oracle kullandığım için. Evet. İlk başta şu başlat menüsüne benzer, yani klasik başlat menüsüne benzer menüyle başlayalım. Burada bir takım metro metro şeyleri vardı. Onları kaldırdım. Kaç tane metro şey eklerseniz o kadar büyüyecektir. Şöyle All Apps'ten birkaç tane ekleyelim. Windows System, Ease of Access falan birçok şey ayrılmış. Pin to Start. Şöyle yapalım. Şöyle birkaç tane ekleyelim. Gördüğünüz gibi her ne kadar eklerseniz başlat menüsü o kadar büyüyecektir. Şöyle resize yapabiliyorsunuz. Bildiğiniz Windows Phone gibi yapmışlar. Ee, unpin from start. Her ne kadar kaldırırsanız da o kadar küçülecektir başlat menüsü.
Normal buraya kadar gidiyor. Şu an Windows doksan beşlerin, doksan sekizlerin baştan menüsüne geri döndük herhalde. Güç menüsü üste eklenmiş. Normalde yani Vista'da, yedide, X P'de güç menüsü alttaydı. Şöyle. Üste eklemişler. Windows pencere geçiş efektleri değişmiş. Dikkatlice bakarsanız. sekiz birde şöyleydi. Şöyle Vista'dan, Vista'dan beri olan şu pencere geçiş efekti. Tam ekrana tekrar alalım. Şöyle başlattan bilgisayarıma gelelim. Bilgisayarım ikonu değişti. Bilgisayarım ikonu değişmekle kalmayıp, yani sadece o değil, desktop ikonu da değişmiş. Chimes çubuğu kaldırıldı. Herhalde sadece dokunmatiklere uyarlandı. Arama bölümü eklenmiş. Yani internetten de bilgisayar içi de her şeyi arayabiliyorsunuz buradan. Bu Windows sekiz birde şöyle tam ekran tam ekran olarak vardı. Şöyle bir yenilik gelmiş. Şöyle birkaç tane pencere açayım da siz anlayacaksınız zaten. Mac'lerden, Android'lerden gördüğümüz bir özellik. Şöyle mini görev yöneticisi diyebiliriz. Şöyle uygulamaları kapatalım. Çoklu masaüstü özelliği gelmiş. Şöyle beş tane, altı tane, yedi tane ekleyebiliyorsunuz. Yani masaüstünüz dağınıksa diğer masaüstüne geçebilirsiniz. Yani bir yandan dağınık, bir yandan tertemiz. Evet, Welcome to Tech Preview. Şuna bir girelim. Internet Explorer'da değişiklik var mı? Yok. Herhalde Windows Media Player Windows yediden beri aynı herhalde. Media Player on iki. Bir bakalım. Yeni bir Media Player geleceğini pek sanmıyorum. Show menu var. Çünkü hala aynı. Windows Media Player on iki, Windows yediden beri kullanılan Media Player. Teknik ön izlemeyi indirdiğiniz için teşekkürler. Şöyle Insider, Insider falan bir şeyler gösteriyor.
Metro uygulamalarını artık böyle normal Windows penceresi, penceresi içinde açabileceksiniz. Konuşamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şayet böyle özelliğe alışamadıysanız şuradan tam ekran yapabilirsiniz. Biraz kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Full screen yapabilirsiniz şuradan. Evet, mağaza açıldı. Mağaza sekiz bire gelen güncellemene hemen aynı. Yani sekiz birdeki güncelleme ile gelen mağaza ile aynı. Bu arada şöyle bir haber aldım. Windows ona herhalde yeni bir ön izleme sürümü gelecek. Onu da çıkınca inceleriz. Ee, videoyu sonlandırmadan önce dediğim gibi deneme sürümü olduğu için VirtualBox'a yükledim. Yani sanal makineyi siz de öyle yapın. İsterseniz U S B'ye de yükleyebilirsiniz. Ama sakın bilgisayarınızın üzerine yüklemeyin. Aksi takdirde programlarda uyumsuzluk yaşayabilirsiniz. Video bu kadar arkadaşlar. Anlatımda bir eksiklik oldu mu olmadı mı bana yorum atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.